Abi bu kottan daha aşağı inecek misiniz? Son kotu buldu mu?
Daha inmiyoruz galiba.
Daha inmiyoruz değil mi? Bu hizadan alacağız.
Bir de şeye bakak da önceki mesaj var mı?
Bir de şeye bakak da önceki mesaj var mı?
Muhittin Süleyman Pervane tarafından bin iki yüz yetmiş beş yılında yaptırıldığı tahmin edilen mavi çinilerinden dolayı bu ismi aldığını düşündüğümüz Tokat Gök Medrese kapsamlı restorasyon çalışmaları Vakıflar Genel Müdürlüğümüz tarafından devam etmektedir. Zamanında pozitif bilimlerin okutulduğu, hadis, kelam, fıkıh gibi İslami ilimlerin okutulduğu bir medresedir. Medrese zamanla farklı fonksiyonlar icra etmiş, bir dönem müze olarak kullanılmış. Ee, en son iki bin yirmi bir yılında Vakıf, Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğümüz tarafından kapsamlı restorasyon çalışmaları başlatılmış olup restorasyon çalışmalarımız titizlikle devam etmektedir.